Selamlar. Piyasa ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum sizlere sevgili dostlarım. Öncelikle gıda endeksinde yüzde ikilik bir yükseliş aslında endeksi sırtladığını söyleyebilirim. Ve bununla beraber sektörel ve BIST otuz sektörüne baktığımızda bugün para girişi olan sektörler, dikkat edin, orman kağıt, yani kağıt sektöründe ciddi bir para girişi. Bununla beraber tekstil sektörü ve sonrasında sırayla işte madencilik, menkul kıymetler ve gıda endeksi geliyor. Arkasına da aracı kurumlar geliyor. Burada endeksi tetikleyen bazı hisseler var. İşte gıda endeksi özellikle sabah açılışta çok iyi gitmişti. Gıda endeksiyle beraber bakacak olursak, yani bugün özellikle e, endeksteki işte videoda özellikle haftalık tarama listesinde bahsettiğim olay buydu. Mart ayında bir volatilite olması ve seçimden kaynaklı bu volatilitenin artacağını düşünüyorum. Şimdi seanslık periyottayız. Bizim pivot direncimiz e, günlüğe aldığımızda pivot direncimiz sekiz bin iki yüz üç olmuş güncel fiyatı. Seanslıkta endeksi yorumlayarak yapmamız gerekeni sizlere aktarmak istiyorum. Şu anki seviye dokuz bin elli dört seviyesindeyiz. Ya, maalesef ki hacimsiz ve eksi bir piyasadayız. kırk sekiz milyar işlem hacmi var. Geri çekilmelerde dokuz bin otuz altı ve sekiz bin dokuz yüz elli altılık iki destek, önemli destek var. Özellikle dokuz bin otuz altı altında satışların ağırlaşacağını, baskı göreceğini ve artacağını düşünüyorum. Şu an itibariyle Mart ayına girmemizle beraber hacim kavramında biraz azalma olduğunu görebiliyoruz. Göstergelerin de negatif olduğunu söylemek istiyorum. Yukarıda ne zaman şu an güncel e, fiyat dokuz bin iki yüz üç pivot direncinin üzerine attık, rahatlarız ama bu seviyenin üzerine geçemediğimiz e, müddetçe sıkıntılar devam eder. Gıda endeksiyle ilgili bir yorum yapmak istiyorum. Gıda endeksi bugün e, özellikle endekste gayet de güzel bir açılış yaptı. Bu açılışla beraber şu anki güncel rakamına dikkat edin. on bir bin dört yüz yedi seviyesine işlem görmekte. Yukarı yönlü hareketlerde on bir bin dört yüz kırk sekiz önemli direnç olmuş. Yani şu nokta bizler için e, görmüş olduğunuz pembe çizgi yukarıda on bir bin dört yüz kırk sekiz seviyesi bizler için önemli direnç. Bu seviyenin üzerinde gıda endeksinin ve gıda endeksinde işlem gören hisselerin sert bir şekilde kopacağını düşünüyorum. Para girişi gayet olumlu. Para girişiyle beraber baktığımızda e, bugün yaklaşık beş milyarlık işlem hacmini endeksi oluşturan kırk sekiz milyarın beş milyarını gıda endeksi oluşturmuş.
Hacimdeki artış ve göstergelerdeki pozitiflik dikkat çekici. Biliyorsunuz ki model portföyde bir gıda hissesi vardı, Şok Market. Öncelikle beğendiğim hisseleri sizlerle paylaşmak istiyorum. E, gıda endeksinde dikkatimi çeken hisselerin başında aslında Şok Market yıl sonuna kadar e, beklentim e, hisse özelinde farklı. Ama şu an trende baktığımızda endekste oluşan geçen haftaki düzeltme ile beraber Şok Market'te de bir geri çekilme görüyoruz. Fiyat altmış altı kırk beş, pivot direnci altmış yedi yirmi bir üzerine atmadığı sürece hisse yukarı yönlü tetikleme olmayacaktır. Hissede sert yükselişlerin olması için altmış sekiz otuz sekiz seviyesini kırmamız gerekiyor. Bu iki rakam hissede e, yukarı yönlü tetiklemesi için önemli olacaktır. Geri çekimlerde destek altmış beş yirmi ve önemli destek altmış üç altmış üç olarak takip edebiliriz. altmış üç seviyesinin altında trend bozulacaktır. Bu noktaya dikkat edin. Şu an için baktığımızda gıda endeksinde oluşan para girişiyle beraber göstergelerin de kısmi pozitif olduğunu ifade etmek istiyorum Şok Market'te. Şok Market üzerinde bugün itibariyle aracı kurum dağılımına bakacak olursak aslında dengeli bir dağılım var. Yani alıcı ve satıcı arasında ilk beş alıcı ve ilk beş satıcı arasında dengeli bir görüntü var. Ama ünlü menkulün burada e, blok bir mal sattığını görüyoruz. Bu blok mal satışının ben mal takası olduğunu düşünüyorum sevgili dostlarım. Ünlü menkul dokuz yüz yetmiş iki bin lot koymuş, karşılığında Yapı Kredi ve Q N B e, özellikle bu iki kurumda dokuz yüz yetmiş iki bin nota tekabül etmesi de karşıladığını görüyorum ve o yüzden ilk beş alıcının yüzdesel dağılımı satıcıyla eşdeğer anlamda e, gözükmekte. Şu an itibariyle baktığımızda yani blok satışın etkisi bittikten sonra hissede sert bir yükseliş görebiliriz. Ünlü menkul satışı ne zaman bitirir de e, o zaman hissede direnç kırmayı kırmaya başlar. Direnç kırmasıyla beraber de yukarı yönlü hareket tetiklenir. Şimdi kademedeki lot farkına bakacak olursak yani aracı kurum dağılımındaki alıcı satıcı dengesini daha net görebiliriz. Buradaki e, ilk beş alıcı ve ilk beş satıcının toplam lot sayısını fark olarak görüyoruz. Yani dört milyon yüz elli bin adet alış, üç milyon iki yüz kırk dört bin satış varken buradaki alıcı ve satıcı arasında artı yönde yani pozitif yönde dokuz yüz beş bin lotluk bir lot farkı olduğunu görüyoruz. Ee, ünlü menkul ne kadar satış yapsa da bunun karşılandığını söyleyebilirim. Yani burada görmüş olduğunuz tabloda bir mal değişimi söz konusu. Bununla beraber de haftalık listede Eksun Gıda e, haftalık tarama listesinde çıkmıştı. E, Eksun'da bugün güzel bir marj yakaladık. E, haftalık tarama listesinde özellikle yetmiş beş elli beş seviyesinden girmişti. Hisse şu an seksen otuz seviyelerinde.
Hisseyi teknik olarak incelememiz gerekirse yukarıda özellikle yakın direnç seksen bir, bar direnci seksen iki olarak takip etmemiz gerekiyor. Geri çekilmelerde ise e, bugün yani şu an anlık itibarıyla baktığımızda yetmiş sekiz yirmi sekiz yakın destek ve bar desteği yetmiş yedi on özellikle takip edilmesi gereken rakam. Hacimdeki artışlar ve göstergelerdeki pozitiflik gayet uyumlu ve gayet de pozitif. Ee, buradaki artışları aracı kurum dağılımına baktığımızda destekleyen bir dağılım var. İlk beş alıcının totaldeki yüzdesel dağılımı yüzde yetmiş yedi nokta yirmi beş alıcı yönünde, yüzde altmış yedi nokta on üç satıcı yönünde bir görüntü söz konusu. Alan kurumlara baktığımızda özellikle satışla başlayalım. Bank of America yüz otuz dört bin lot ve tatlının yüzde yirmi beşini satıyor. Karşılığında da Garanti B B V A bunu fazlasıyla karşılamış ve Ziraat Yatırım ikinci sırada blok alımı yapan kurum olmuş. Aracı kurum dağılımındaki görüntü pozitif. Lot farklarına bakacak olursak kademedeki lot farkları da hissenin yükselişini desteklercesine bir görüntü var. Alıcı ve satıcı arasında toplamda iki yüz kırk beş bin lot fark olduğunu görüyoruz Eksun Gıda'da. E, gayet güzel bir görüntü var. Burada e, günlük grafikte hisseyi tekrar yorumla, yorumlamamız gerekirse e, bir formasyon oluşumu var. Bu formasyon oluşumuyla beraber de tekrar zirvedeki hedeflerini test edecektir. Yani yüz, yüz seviyeleri hissede hedef olacaktır. Sadece yapmamız gereken en önemli olay burada geri çekilmelerde stop olacağımız seviyeyi tespit etmek ve kol kesmek olsun sevgili dostlarım. Genel olarak endekste ilgili bir yorum yapalım. Yani şu an baktığımızda endeks yatay seyrine devam ediyor. sıfır yirmi beş eksi, sıfır altmış eksi başa başa geliyor. Tekrar aynı şekilde devam ediyor. Nedeni çok bariz belli. Mart ayında biliyorsunuz ki seçim ayına girdik. Seçim ayında maalesef ki kararsızlıklar olur, vurkaçlar olur, kısa trade'ler olur ama e, çok da fazla bir beklentim yok Mart ayı itibariyle. Şimdi BIST analizlerine geldiğimizde aracı kurum dağılımından ziyade en çok alan ve satan kuruma bakacak olursak satan kurumun başında yatırım finansman geliyor. sekiz yüz doksan milyon net satış yaptığını görüyoruz. Yatırım finansın en çok sattığı hisseler Sasa, Vestel, Karsu, Gerel ve Koza A. Ee, en çok alım yapan kurum ise Garanti B B V A olduğunu görüyoruz. dört yüz seksen iki milyonluk net bir alımı söz konusu. Burada Bank of America'yı görüyorsunuz. İkinci sırada şu an için yedi yüz otuz yedi milyon T L'lik net bir satış, e, pozisyonu taşıyor.
Gün sonu itibariyle Bank of America'daki malın azalması ve Garanti B B V A'ya virman yapılması şeklinde hareketler daha önce görmüştük. Bunun tekrar edilmesi bizi gün sonunda artı olarak endeksi artıya geçireceğini düşünüyorum. Ama Bank of America'daki satış baskısı artarsa maalesef ki e, görünüm pozitif olur. Çünkü biliyorsunuz ki Bank of America e, BIST yüz endeksini domine eden en büyük firmalardan bir tanesi, en büyük kurumlardan bir tanesi. Şimdi Bank of America'nın en çok sattığı hisselere bakacak olursak Reeder, Borusan, Tüpraş, Bimaş, Hektaş. En çok aldığı hisselere bakacak olursak E R C B, Enka İnşaat, Geral, Sahol, Ereğli olduğunu görüyoruz. Gün sonu itibariyle Bank of'taki hareketleri tekrar gözden geçirmek gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü bir anda alıma geçerse endeksteki görüntü farklı olabilir. Fakat yine e, bir not düşmek istiyorum. Mart ayı itibariyle dikkatli olmamız gerektiğini dünkü videoda da ifade ettim. Şu anda ifade etmek istiyorum. Bence sektörel olarak hareket edin. En çok para girişi olan sektörlerde trade edebilirsiniz. Onun haricinde çok fazla hisselerle duygusal bağa girmemeniz gereken bir ay olacak Mart ayı. Video ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.